Selam arkadaşlar, bugün sizlerle e, bunu daha önceden düşünmeliydim. Bir dakika. Tamam, geldim. <laughs> Sorun yok. E, bugün sizlerle konuğumuzu alalım. Konuk, evet, kesinlikle. E, D J I Motion Control üçün e, öz- şeylerini bas göstereceğim. E, nasıl diyeyim? Yani YouTube'a atıyorlar. Ben birazdan yapacağım. Anlarsınız. Şimdi ilk önce e, gazdan başlayalım. Şimdi şuradaki şey e, drone'un gaz, gaz pedalı. Şöyle yaparsanız zaten geri gidiyor. Bu da şeyden çok e, nasıl desem R C arabaların kumandalarında da oluyor ben şöyle kontrollü. Öyle bir şey ama bunda daha az basarsanız e, daha az şey yapıyor. Bu arada e, kapak fotoğrafında affedersiniz de mal gibi çıkmış olabilirim çünkü YouTube e, şu an şu anki saniyelerden birini fotoğraf çekiyor ve yani en iğrenç anımda bile çekmiş olabilir şu an. Yani onu kapak fotoğrafı olarak yapıyor. Olmazsa ben direkt kumandanın resmini fo- kapak fotoğrafına ko- koyarım. Neyse. Ama bunda az basarsanız drone on, o hıza göre gidiyor. Özellikle gözlükte şöyle e, şey yaptığınızda, nasıl desem, çok az bastığınızda gözlükteki açmak istediğiniz yerleri de şey oluyor. Şöyle şu kadar basmanız gerekiyor. Bir de e, şöyle bir özelliği var. Drone'u sağa veya sola çevirmek için e, hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Şu joystick'i söylüyorsunuz, o ona öyle değil. Onu, onu da anlatacağım. Sağa sola çevirmek için mesela sola çevireceğim. Şöyle şöyle yapıp basıyoruz. Ee, sağa çevirmekte de aynı şey geçiyor. Sonra şuna geçelim. Joystick'i göstereceğim dediğim. Şimdi joystick çok kolay aslında. Şey, joystick'in ucuna bir drone gibi düşünün. Direkt drone'un kendisini. Daha netleştireyim. Kamera ne? Heh. Ee, şimdi gördüğünüz gibi yani şöyle daha şey olur. Şöyle yapıyorsunuz. Şu an mesela sağa doğru gidiyor. Drone hiç şey olmadan sadece böyle gidiyor. Bunu s- an, ör, örken ol e, e, dur. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım. Sağ, sol ve arka ve ön şeyinde de geçerli. Ha, konuştum. Ee, şimdi turuncu tuş e, hem start hem de kilitleme butonu.
Ee, hafif İngilizce de konuşacağım çünkü belki, bilmiyorum, dünya çapında yayınladığım için şey oluyor. Şuna take off deniyor. Buna iki kez bastığınızda motorların ilk startı başlıyor ama uçmuyor. Ee, basılı tutarsanız drone kendi kendine take off, yani e, bir, bir buçuk metreye kadar çıktıktan sonra duruyor. Ee, <clears throat> lock buton da deniyor buna. Ee, o da havadayken işlev görüyor. Nasıl desem, e, havadayken buna basarsanız şey oluyor direkt, nasıl desem, işte kendi sabitliyor. Yani açma kapama düğmesini herkes biliyordur. Herkes ne lan? Şey, bir kez bastıktan sonra bir kez uzun basıyorsunuz ve açılıyor gördüğünüz gibi. Lan ne oluyor? Ee, tamam. Ee, daha, daha önce olanları hiç görmediniz. Sonra şuna geçelim. Buna basınca ne olduğunu ya- gerçekten hiç denemedim. Yani bilmiyorum. Ee, ama siz D J I D J I YouTube kanalından bakarak <laughs> öğrenebilirsiniz. Yani belki bir şey vardır, anlamadım. Bilmiyorum yani. Onu sorgulamayın. Çevirdikçe mesela yukarı çevirdiniz. Ee, aşağı çevirdiniz ya da kamera ona göre hareket ediyor. Ama bunu şöyle de yapabilirsiniz. Yani drone nereye gidecekse, yani gimbal kamerası değil aslında. Ona gimbal deniyor. Gimbal'la kameranın farkı şöyle: kendi sabit tutabilen ve hareket edebilen bir şey. Ee, mesela şöyle yapıp basarsınız drone yukarı gidecek ama kamera da yukarı bakıyor. Yani basmasanız da kamera yukarı bakıyor şöyle. Neyse. Sonra ee, şu M ve H yazıyor. Return, return to home deniyor buna. Bir de mod tuşu var. Sinema moduna geçildiğinden emin değilim çünkü hiç olmuyor. Ben denedim. Bir kez basınca sport moda geçiyor. Ee, uzun süre basarsanız return to home, yani R T H yapıyor. Ee, bu direkt e, nasıl desem, böyle gelirken drone e, nasıl desem ya unuttum. E, drone geliyor yani. Sinyal kaybolduğunda da otomatik geliyor. Diyelim ki drone'un önünde geldi geliyorken şöyle bir dal var. Çarpmaması için lock butona basıyorsunuz. Yani o duruyor. Bu iş öbürlerinde de geçerli. Böyle otomatik iniş falan yaparsa buna basabilirsiniz. Yani o öyle duruyor. Ee, başka bir şeyi yok. Ha, şu var. Ee, video kaydetme tuşu, deklanşı. Kesin yanlış dedim ama öyle bir şey. Ee, bu Uzun süre basınca e, şey oluyor, fotoğraf çekiyor. Bir kez basınca da zaten video çekiyor. Başka bir özelliği yok kumandanın. Yani bayağı bir vardı zaten. Yani şöyle güzel bir şey. Ya güzel, güzel evet. Böyle. Neyse. İçeriden bir ses geldi. Bir an drone çalıştı sandım. Neyse. Bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum. Dur şunu tekrar yapabilir miyim ki? Susar mısın? Korktu. Evet. Böylece susturabilirsiniz kumandanızı. Neyse hadi bay bay. Tam yedi dakika olsun. Olmadı. Neyse.